Biraz önce kadraja giren isimdi. Pehlivanların yanından geçti. Paçayı ve kasnağı ele geçiriyor. Orhan Okulu güreşi bindiriyor sevgili seyirciler.
Evet.
Cengizhan Şimşek zor durumda. Şu anda yüklenirse güreş bitecek, yükleniyor.
Evet.
Değerli izleyenler ve bastırdı Cengizhan. Evet. Hakem.
Hocam burada çalmıştı.
Hakem düdük çalmıştı. Hakem düdük çaldı sevgili seyirciler. Kule. Bakalım ne diyecek?
Ya hocam bu güreş böyle olmaz. Hani eğer Cengizhan'a devam ederlerse olmaz.
Cengizhan'ın evet.
Hani çünkü orada bir
Orhan Okulu'nun galibiyeti sevgili seyirciler. Bir kez daha bakın, Orhan Okulu paçadan ve kasnaktan çok iyi girdi, yüklendi. Bu puanlama güreşi. Ayağında kırmızı kurdele var. Görüyorsunuz Orhan Okulu yükleniyor. Cengizhan Şimşek'in sol kolu dış kazıkta. Dirsek yerde. Bakın dirsek yerde. Bu çok önemli hakem için. Ve şu anda bakın el iç kazıkta.
yani şurada puanı vermişler hocam.
El ilk iç kazıkta Orhan Okulu şu anda tam üstünde. Hakem burada düdüğü çaldı.
Düdüğü çaldı.
İtiraz buraya. Cengizhan Şimşek diyor ki benim kolum iç kazıktaydı diyor.
Çözülmedi. Tabii, tabii iç kazıktaydı.
Evet, Cengizhan'ın itirazı bu pozisyona sevgili seyirciler.
Şimdi şu var hocam, hakemler e, bu konu üzerinde çok e, karar kararlar değiştiriyorlar.
Bakın bir kez daha geliyor. Evet. Bir kez daha Başpehlivan Savaş Yıldırım'a yorumlattıralım.
Şimdi burada hocam seyircinin de kafası karışıyor bu tür pozisyonlarda.
Bakın dış kazık burada. Cengizhan'ın sol koluna bakıyoruz. Sağ dirsek yerde.
Evet, yükleniyor.
Yükleniyor Orhan Okulu şu anda.
Puan aldı. Yani şey anlamda hakemin verdiği karar bu.
Evet orada.
Bu pozisyona.
Cengizhan da diyor ki şu anda benim elim iç kazıkta.
Tabii. Güreş çözülmedi diyor. Yani buradan devam etmesi gerekiyor. İddiasını
Yalnız Cengizhan bir ara kuleye baktı.
söylüyor.
Devam etti.